Kiliseler bile buzdan Sinan abi. Kiliseler.
Özdeşmiş balina sesini çıkarttılar. Balinanın temel özelliği şudur.
Ertem Şener'in canlı yayında kendisine balina çağırıyoruz şu anda, Ahmet Hoca balina oldu demesinin üzerinden elindeki bardağı kafasına diken Ahmet Çakar daha sonra ağzındaki suyu dışarıya püskürdü. Sosyal medyada paylaşılan o anlar gündem oldu.
Kiliseler bile buzdan Sinan abi. Kiliseler.
Özdeşmiş balina sesini çıkarttılar. Balinanın temel özelliği şudur.
Balina çağırıyoruz şu anda. Ahmet Hoca balina oldu.
Telefonları çekelim. Su fışkırtacaksın. Allah!
Geç reklama.
Ah telefon telefon Sinan abi dikkat et.
Git reklama. İşte balina olay.
Yok yok.